Herkese merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda dünyada çok fazla aksiyonlu hava olayları meydana geliyor. Bunlardan ilki geçtiğimiz günlerde yaşanan Karayip Adaları'ndaki volkanik patlama. Bu volkanik patlama o bölgedeki son kırk yılın en şiddetli patlaması olduğu için patlama sonucu oluşan kül yağmuru ile o bölgedeki insanlar tahliye edildi. Sadece kül yağmuru değil, patlama sonucu yine atmosfere büyük oranda sülfür salınıldı. Bu salınan sülfür rüzgar ve bulutlar yardımıyla dünyanın çeşitli noktalarına dağıldı. Bu dağılan yani yayılan sülfür ülkemize de ulaştı. Ülkemizde havadaki sülfür seviyesi en üst düzeyde. Zaten sülfür haritasına baktığımızda ülkemizin sülfür miktarının maksimum olduğuna şahit oluyoruz. Sadece sülfür haritası değil, aynı zamanda aerosol haritasına baktığımızda da sülfürün izlerine rastlamak mümkün. Aerosol havadaki gaz ve sıvı süspansiyonların karışımıdır. Bu süspansiyonlar sis veya pus olabilir. Fakat sülfür miktarımız bizim çok fazla olduğu için bu harita aynı zamanda çok yüksek ihtimal sülfür karışımını da veriyor. Yani şu an sülfür soluyoruz. Hatta hafta sonu pazar günü itibariyle İç Ege bölgesinde asit yağmuru yağıyor. Bu sülfür olayı çok tehlikeli düzeyde olmasa da hiçbir kurumun bu açıklamayı yapmaması çok şaşırtıcı. Size sülfürü anlatırken aynı zamanda ülkemizi meşgul eden bir diğer meteorolojik hadiseden bahsedeceğim. Bu meteorolojik olay ise Kuzey Afrika'dan gelen toz fırtınası. Lakin bu toz fırtınası tehlikeli düzeyde değil. Tıpkı sülfürde olduğu gibi. Haberlerin bu abartılarını ciddiye almayın. Canlı yayına çıkıp toz fırtınası üzerinde saçma sapan konuşmak mühendislerin ne kadar bilgisiz olduğunu ifade ediyor. E tabi onlar da kendi reklamını bu şekilde yapıyorlar. Onların tek vizyonu haberi olabildiğince abartmak. Yani öyle bir anlatıyorlar ki sanki toz fırtınasıyla beraber Türkiye kumun içinde gömülecek. Bu kadar abartı yani. Zaten Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün haritasına baktığımızda toz konsantrasyonu tehlikeli düzeyde değil. Tabi hassas solunuma sahip olanlar sülfür bulutları ve toz fırtınasını dikkate almalı. Bu durumda da uyarıyı yapayım elbette. Bu iki olay dışında hafta başından itibaren sıcaklıklarımızda düşüş bekleniyor. Henüz kışlıklarınızı kaldırmayın. Bu bir hafta içerisinde bir soğuk hava atağı gelebilir. O soğuk hava atağı da dün sayısal modellere yansıdı. Bunun ayrıntılarını henüz size vermeyeceğim çünkü vade uzun ama kanalımı takip etmeye devam edin. Gelin biraz da Pasifik Okyanusu'na gidelim. Çünkü orada da inanılmaz olaylar yaşanmakta. Pasifik'te geçtiğimiz günlerde oluşan Surigae Tayfunu Yaklaşık üç yüz beş kilometre hıza ulaştı. Tayfunun ilerleyen günlerde tam Filipinleri vuracakken kuzeye hamle yaparak es geçmesi bekleniyor. Oluşan bu tayfun Nisan ayında yüz altmış beş knottan yüksek tarihteki en güçlü tayfun. Alçak basınç değeri sekiz yüz seksen milibara kadar düştü. Önümüzdeki aylarda da buna benzer tayfun ve kasırgalar yaşayabiliriz. Çünkü küresel ısınma nedeniyle okyanuslarımız epey ısındı. Ortalamalardaki bir iki derecelik yükseliş bile tayfun ve kasırgaların sayısını arttırmaya yetiyor. Evet, videomu burada sonlandırıyorum. Anlattığım üzere çok fazla hava olayları oldu bu hafta. Gelecek videoda görüşmek üzere.